Herkese merhaba arkadaşlar, CATMAN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün yaklaşık 2 yıldır oynamadığım arkadaşım var yanımda, Fatih abi var. Hoş geldin Fatih abi.
Hoş bulduk Eren kardeşim. Uzun süre oldu. Ben de çok mutluyum.
<laughs> Vallahi aynen, onun bir heyecanı var. Bir de bakalım nasıl oynayacağız onu da merak ediyoruz. Çünkü bayağıdır oldu beraber oynamayalı.
Taşlaştı ya.
<laughs> Aynen. Şimdi
Ona göre vardı beyler falan.
<laughs> ya ben senden her türlü şeyi bekliyorum yani. Başarıyı bekliyorum aynen. Sen kolay kolay paslanmazsın.
Eyvallah eyvallah.
Perklerimi tanıtacak olursam. Mor medkit aldım. 32 yükü var. 8 yük de bununla ekliyoruz. Ya bir de kırmızı iğne aldım. Yani şu iki kere iyileşmemizi sağlıyor. Bir de medkit bir de iğne basıyoruz. Direkt 3 kere iyileşiyoruz. Perklerimize bakacak olursak Dead Hard 0.5 saniyeliğine bize Borrow efekti veriyor. Fatih abi de zaten bu Dead Hard'ı pek fazla kullanmadı. Neredeyse hiç kullanmadı. Yeni halini yani ilk defa görüyor. Ve bu 40 saniye bitkin durum etkisine sokuyor. Pür dikkat. 5 saniye katil bir şey kırdığı zaman herhangi bir şey olabilir bu. Katil naresi bize 5 saniye görünüyor. Bunun iyileşme çemberi var. Bu da bir totem yaktığımız zaman 24 metre mesafe içerisinde %50 iyileştirme hızı bonusuyla kendimizi iyileştirebiliyoruz ya da başkalarını. Bu da 32 metre içindeki paletlere atlama noktalarını, duvarları görebiliyoruz. O zaman hiç zaman kaybetmeden Fatih abiyle oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda otomobil mezarlığındayız. Gaz istasyonundayız. Benzin istasyonundayız. Uzun süredir... Aa, kancalı kepçe bu arada. Biliyor musun sen bu katili?
Yok. Hiç <laughs> bilmiyorum.
Burada bir totem var.
Dolaplara falan ışınlanabiliyordu galiba, onu biliyorum.
Aynen, dolapları ışınlanıyor. Dolapları kilitlersen kırma süresi oluyor. Gece karanlığında da tespit edilemez oluyor, haberin olsun. Sağ tıkla özellik atarsa da ışınlanabiliyor kalıntısına, haberin olsun, dikkat et. Onun totemi gidince bakalım ben onun yüzündeki. <gasps> Ya şaka mı abicim, bu ne? Aa, seni kovalıyor bir de. Azıcık seni öldürdüm gibi oldu ama.
Estağfurullah. Alıştık Eren.
Ananı avradını. Tek yemem herhalde ha arkadaşlar.
Eğleniyordum az daha ha.
Aptal dolabı mı ışınlandı?
Çok güçlü lan bu katil.
Aa, bir dakika, ne yaptı? Ne yaptı şu an hiçbir şey anlamadım. Kalıntısına ışınlandı, sonra oradan mı dolaştı o? Abi ben bu kadar aptal beyinli bir insan tanımadım ya.
Şimdi ışınlandı buraya piç.
Buraya geliyor. Oh my god.
Geldi bile.
Şunu kilitleyelim de.
Kardan adam var kafasında.
Aa, seni gördü. Bak şimdi gece gelecek. Gece karanlığı.
O iyi oyunu oyalamışım lan ben.
<laughs> Aynen.
Özlemişim ha.
Evet, şu anda birisi bir totem daha kırdı. Fakat neyi kırdı bilmiyorum. Aslında yıkımla bölgeye musallatı aynı anda koyduğun zaman çok iyi olmaz mı?
Ne güzel olur ha.
Salaklar yıkım kıracağım diye bölgeye musallat kırarlar böyle direkt. Tak diye oyun biter. Ay bak mouse kendi kendine dönüyor, başlayacağım şimdi.
Ya tek seferlik direkt yıkımcı. <laughs>
Seni hemen iyileştireyim.
Bir bok görmüyorum ya.
Hatta sana medkit kullanayım. Oh shit. Ha, yarıda kaldı ya. Gel lan gel gel.
Dört be.
Arkama bırakmış ya. Şaka gibi.
Bir totem daha var, kırsam mı acaba?
Yok kırma kanka, o da ikinci şeydir.
Var.
Bölgeye musallattır. Aynen. İkidir şeye ölüyorum. Beleşe ölüyorum, başlayacağım ya.
Fark ettim. Yine özellik kullandı galiba o.
Yine bastım ben kendime. Şuradaki şeyine oturalım seninle gel.
Dolaba girdi oğlum direkt. Nasıl giriyor öyle?
Kanka direkt dolaba giriyor. Oradan ışınlanıp gidiyor bir yerlere.
Dolabın yanında olmasına gerekmiyor mu?
Yo hayır. İstediği yerden girebiliyor kanka. İnanılmaz.
Şu özelliği var bir de.
3 özelliği var.
3.
Aynen.
Doğru, 3 3. Bir tane jeneratör daha.
Bunun totemi harika ya. Baksana. Ha, iyi gidiyoruz aslında şu an ya. İnşallah maç böyle gider.
Şurada bir tane daha jeneratör vardı.
O jene beraber yapışalım o zaman.
Löpür löpür alır. Geliyor lan bize.
Oy. Gelmiyorsa da şu anda kesin gelir.
<laughs>
He.
Ben yapmadım kardeşim.
Ya oğlum ya. İkidir beleşe ölüyorum var ya, sıçacağım şimdi.
Dur ben sana
Üçüncüyü yaptırmam ha. Gel lan.
özellik atıyorum.
Gel gel. Kal lan orada.
Uy.
Aptal seni.
Sana geliyor ha.
He. Benim.
Taktik sana.
Aha bir dakika. Saldı galiba.
Ha bana gel.
Güzel. Şu totem arkadaşlar bölgeye musallatın ikinci totemi. Yani onu kırdığımız anda yine tek yiyeceğiz. Devam. Aa, sen Dead Hard mı attın?
Aynen ilk defa.
Oy. Yeni Dead Hard tabi böyle olunca.
Vallahi bir şeyler yapıyorum ama benden
Ama şu an adrenalin olsa çalışmaz. Mert'ten kurtarırdı yani. Aa, varmış zaten. Aa, adrenalin.
yok.
Ben öldüm. Niye böyle oldu?
Bizden çıkmasın şimdi.
Niye böyle oldu? Noed'i var bunun ya.
Ölemezsin lan.
Noed'i mi var acaba bunun ya? 7 no peki.
İnşallah yoktur.
Oh. Yani cidden kaldığım spota bak abi ya.
Burada yapabiliyorum ben.
<laughs> Haha enayi. Abi şaka mısın sen ya? Bıraksana beni. Ben düz uzamayı tercih ediyorum.
Allah hasar yeme de.
<laughs> Dedikten sonra.
Eyvah.
<laughs>
Hasar.
Aa, abi yok. Siz kaçtınız, en azından sizi kaçırmış oldum ya. Belki bir şey olur, bir mucize olur, bir kurtulurum. Bir blok almaya gelin, blok al. Ah be. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk maçımız 3 escape ile sonuçlandı. Sonda direkt benim önüme. Arkadaşlar sonda direkt benim önüme dolaptan çıktı bildiğin yani bilirmiş gibi inanılmaz bir şeydi. Orada ben ne olduğunu anlayamadım zaten. O zaman vakit kaybetmeden Fatih Reis'le ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda da Crotus Prenn tımarhanesi'ndeyiz. Gerçekten daha kötü bir map gelemezdi. Şanssızlığımız tuttu gerçekten. Bir de katil bu arkadaşlar. Fatih abiye görünmüş.
Hayda. Olsun lan yine.
Aynen, yine de bir nostalji oldu. Değil mi?
Abartı. <laughs>
<laughs> Bu arada beni ve Klozet'i gördü. Bakalım kim seçecek. He, beni seçmeyi tercih etti. Güzel seçim.
Büyük lokmayı seçti birader.
Aptal. Ne yaptı arkadaşlar bu? Enayi. Hop enayi. Gel gel.
Eren adamı rage quit attırma lan.
Oğlum Franklin varmış adamda, Allah kahretsin.
Ben seni alırım.
Oğlum benim amacım onu yapmak değildi ki. Benim amacım... Adam çok saçma şeyler deniyor bu arada. Yok öyle vuramazsın. Öyle vurma ne olur Serdar.
<laughs>
<laughs> Bunu mecbur devireceğim. Gidecek yer yokmuş. Aa, ama şuradan atlasaydım.
Hop şuradan atlarız arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar bu enayiyi sonsuzlukla nasıl sokuyorum, iyi seyredin.
Lan bana gelmiş.
Aa, sana mı geldi o? Okey. Biz kancalı ketçap diyoruz ona arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Serhan'dan öğrendim arkadaşlar onu da. Serhan kancalı ketçap deyip duruyor da dilime dolandı. Oh shit.
Basement yedim galiba.
Aptallar almıyor mu seni?
Almıyor ya. Salak gibi.
Evet arkadaşlar şu anda solo oyuncularda sorun yaşıyoruz. Ama şu an aldılar galiba aynen. Arkadaşlar jeneratör bulamıyorum ben ya.
Dondular.
Aa, bütün jenler bitmiş.
Bitmiş fenerim ya.
Bu ne? Arkadaşlar birinin medkitini dızladı mı?
Harbi lan.
Allah affetsin.
Yakışmadı Eren, yakışmadı Eren.
<laughs> Testere kullanmıyorum, bu bana mı geliyor?
Hadi. Hoppala, al elini, al elini.
<laughs> Eski şeyi hatırlayalım arkadaşlar. Al boğazını, al boğazını.
Adam boğazından aldı, boğazından aldı.
Hop.
Lan Eren.
Onay.
<laughs>
Neyse tamam arkadaşlar, Fatih abi için düşerim ben, hiç sıkıntı değil. Evet bıraktı, olsun olsun, en azından onun yerine asılmış olmam da sonuç olarak bir maç için. Aha asamadı beni bu arada.
Hadi lan.
Vallahi.
Arkadaşlar eğer bu hareketinden dolayı like atmazsın.
Kancayı sabotaj etti.
Oy, geliyor.
Harbi arkadaşlar yani bir like atarsınız bence, şu an geçen maç harika vardı sololara göre. Koş direkt gelecek buraya. Aynen. Kimde şu an? Aa sende.
Ben de galiba. Üst katta bir şey var mı?
Üst katta bir şey var mı? Palet olması lazım. Aynen palet var üst katta.
Hasar almıyor adam, beni öldürmeye çalışmış.
Ay ben blokluyorum. Bubba'yı blokluyorum ben, adamlar seni blokluyor ya. Yani Bubba da bloklanacak son katil ya.
Eski de olsa var ya.
Kapılar da yan yana bu arada.
Oo.
Sence bu kempler mi yoksa kapılara mı gelir?
Kemptesin bizimkini. Bize geliyor lan.
Aa harbi bize geliyor.
Bak bunda no etkilemi vardır.
Beklerim ben Bubba'dan.
Aslında burada shake var aslında. Biraz daha looplanır.
Evet şu an adam arkadaşını kurtarmayı başardı. Artık bak ben ne dedim?
O adamı nasıl kurtarabilirsin? <clears throat> Belliydi. Eren totem arıyor.
Malım biliyorum ben ya. Hiç iyileştirme.
Ne yaptın lan?
Totemin hanesini görebiliriz şu an aslında ama.
Öbür.
Ha.
Ha öyleydi değil mi?
Aynen öyleydi ama şu an biz bunu kurtaramayız ya, yok. Hem adamın desteresi var hem de Noed'i var. Her türlü tek atıyor zaten. Gel daha neyi zorluyorsunuz?
Totem kuruyorum.
Ana! Lan salıyor sandım. <laughs> Allah salacak sandım ha.
O.
Kapıya doğru geldi.
Salar mı o piç?
<laughs> Hop tas kafa.
Bu oğlum bu.
Neyse sen de kaçan. Onları kovalarken.
Bu arada deleriz bunu ha.
Aynen ben bunu bayağı öttürüm gibi kötü oynuyorum. Ben de şu an.
Hiç tere basmayacağım. Hop enayi. Croft aa. Trickster perk'ü var adamda. Pencereden hızlı atladığın zaman kapanıyor.
Oo çok. Onun totemle uzak.
Hatırlıyorsun değil mi o perk'ü?
Aynen hatırladım. Totemle değil mi o?
Hop şöyle bir de dart. Tryhard oynuyorum şu an adamın annesine karşı.
Totem kırıyor. <laughs>
<laughs> Çok kötü oynuyor bu.
Senin bir fetişin var sanki Eren.
<laughs> Kanka bilmiyorum artık.
Aa, perk'ü varmış.
Aptal çok yanlış bir şekilde oynuyor. <laughs> Annesi. Aptal öyle oynamaz, gel gel.
<laughs>
<laughs> Ah.
O, <laughs> ne yaptın lan?
Kanka. Birazcık annesiyle oynadım adamı, yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> O ben de geldim. Geçmiş olsun. Hmm.
Yokmuş.
Noed yokmuş kanka. Yok. Kim dedi ya?
Eren ne yapacağız?
Noed kim dedi? Oha çok hızlı.
Hadi Eren. Hadi Eren.
Direkt Dead Hard atarım ben. Dead Hard atarım ben.
Yaptın.
Uf. E sen?
Ben kaçtım kaçtım.
Sen nasıl kaçtın kanka? Oy.
Hadi. Ah.
Oy. Oh my god.
Çok iyi çok iyi.
Gerçekten Dead Hard kanka, Dead Hard kurtardı biz, biliyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun daha sonuna geldik. Bu videoda da gerçekten kötü kötü katile bak. Noed'le hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Yani adam haklı aslında. Aa, bir atmış pardon. Noed'siz hiçbir şey yapamıyor. Adam biraz küçümsedi katili. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fatih Reis ile bugün DBD videosundaydık. Uzun yıllar oldu tekrardan beraber oynamamız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla Fatih abiyle beraber Duo videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü yorumları okumaya özen gösteririm. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen de hoşçakalın de reis.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Я твой друг. На миллионы я краду их прямо в банк. У тебя есть деньги, ты как будто в наркоманке.